Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Merve ablanın hediyelerini açacağız. Şimdi açmaya başlayalım. Aa, çok güzel.
Neymiş o?
Kedi tacı.
Tamamdır, tak bakalım.
Yakıştı mı arkadaşlar?
Çok yakıştı.
Şimdi öbürlerine bakalım. Aa, taş. Aa, bu arkadaşlar bizi soğuktan koruma bir kulaklık takalım. Yakıştı mı bu da?
Çok güzel oldu Mislina.
Şimdi öbürüne bakalım. Aa, tavşancık kulağı. Yakıştı mı bu da?
Evet.
Şimdi arkadaşlar poşette annemin aldığı ton balığı var.
Bize biraz tanıtabilir misin ton balığı Mislina?
Biz bunu hep yılbaşında oynardık annemle.
Evet Meryem, tanıtır mısın bize ellerindekini?
Bunlar ton balığı
Kartları.
kartları.
Evet. O diğer nerine bakayım?
Bunlar da tam ton balığı taşları.
Ne yapıyoruz peki onlarla Meryem?
Mesela iki tane kartı alıyoruz. Sonra mesela 19. geldi. 19 var mı burada?
Bakalım var mı?
Burada 19 yok. 19'u koyuyoruz. Nerede bu?
Sonra?
Sonra
Bakalım bu defa kaç çıkacak?
15.
Var mı 15?
15 mi? Sanki var gibi ama gözüm körmüyor. Kaç? 51 mi?
Bence yok.
Böyle.
Bakalım.
51 mi bu?
Evet.
51 var mı? Yok.
O zaman buraya koyalım.
Sanki görünüyor. Ha, yokmuş. Nerede 51?
Burada. Bu mu ya? Bu 7 ama. Neyse buraya koyayım. Yok başka. Bu ne ya?
O kaç?
14. Var mı?
Bakalım. 14'te yok.
Aa, 41'miş.
41 miymiş? Bakalım 41 var mıymış?
Kafam karışıyor. Aa, 19 varmış. Diyorum nerede?
Aa, buldun. Aferin, bak benim gözümden kaçmış.
Ay, görüşürüz. Mutlu yıllar. Görüşürüz.